Selanik'te Koca Kasım Mahallesi'nde üç katlı pembe evin penceresinden ağlama sesi geliyor. Duyuyor musunuz? Bir telaş, bir heyecan var bu evde. Zübeyde Hanım'ın kucağında okyanus gözleriyle bir ulusu esaretten kurtaracak lider uzanıyor, hükmederek asra.
Selanik'te pembe bir evde, el dokusu alaca bir kilim yerde, duvarlar boyunca sedir, örtüler dantel dantel, pencereler patiska perdelidir. Göz emeği iğne oyası, burası bir doğum odası.
Maşallah, büyüyünce paşa olur inşallah. Gül Zübeydem, gül. Mustafa mışıl mışıl uyuyor.
İnşallah, inşallah Ali Rıza Bey.
Büyümeye başlar küçük Mustafa. Başı çeker, arkadaşlarını yönlendirir oyunlarda. En gözde oyunları askercilik. Küçük Mustafa komutandı, arkadaşlar asker kılığında. Ne oynayabilirlerdi ki başka? Her sabah süvarilerin nal sesleri ve askerlerin borazanlarıyla uyanılan bir ortamda.
Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster.
Tüfeğime bakıyorum, ona süngü takıyorum, palaskamı takıyorum, ben kışlama gidiyorum.
Onu anıyoruz, onu arıyoruz.
Küçük Mustafa gelir okul çağına. Annesinin isteğiyle gider mahalle okuluna. Şemsi Efendi okuluna başladıktan sonra babası hastalanır ve kapatır gözlerini hayata.
Zübeyde Hanım gider çocuklarıyla köyde yaşayan erkek kardeşinin yanına. Makbule ve Mustafa kuşların cıvıl cıvıl sesleriyle koşup eğlenir kırlarda.
Serin eser rüzgar, çiçek kokan kırlar.
Serin eser rüzgar, çiçek kokan kırlar.
Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var.
Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var.
Gümüş dere boyu, soğuk pınar suyu.
Gümüş dere boyu, soğuk pınar suyu.
Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var.
Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var.
Ama Mustafa'nın aklı askeri okulda. Selanik'e geri dönerler. Annesi yazdırır onu resmi devlet ortaokuluna. Annesinden habersiz girer askeri ortaokul sınavlarına.
Ve sınavı kazanır. Böyle azimli ve kararlı bir insan neyi başaramaz ki? Kısa bir süre içerisinde bütün arkadaşların ve öğretmenlerin parmakla gösterdiği kişi haline gelir.
Oğlum, senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Sana Kemal ismini veririm çünkü senin kemale ereceğini görüyorum.
Sağ olun öğretmenim. Benim adım bundan sonra Mustafa Kemal.
Ya giymeseydin askeri üniforma, ya girmeseydin askeri sınavlara. Düşman askerleri çıkardı denizden karaya. Kuşatırdı tüm ülkeyi doğudan batıya. Kaldırımlarımızda, dağlarımızda, ovalarımızda, vatanın her karış toprağında misafir olurduk. Ev sahibi ise başka türlü rüyalar gördüğümüz, düşlerimizi büyüttüğümüz, bahçesinde oynadığımız evimizin bir gün uyanınca ait olduğunu öğrenmek gibi başkasına. En kısa sürede boşaltmak zorundasınız sözleri kulaklarınızda.
Askeri liseden sonra Harp Okulu İstanbul, milletin vatanı diyerek Harp Akademisi'nin gün yüzlü delikanlısı uyumaz sabahlara dek vatana kurtuluş gerek.
Bir yüzbaşı doğuyor Harp Akademisi'nden yıldız yıldız. Bakışları çelik, dudakları bıçak sırtı gibi sert. Bir ayak Şam'da, bir ayak Selanik'te. İstanbul'da, Trablus'ta, Sofya'da. Dünyanın 8. harikası koşuyor vatan uğrunda.
1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'na girmek zorunda kaldı Osmanlı İmparatorluğu. Çanakkale'de büyük başarılar elde etmemize rağmen savaşta yenik sayıldık. Ülkemizi işgal etmeye başladı kazanan devletler Mondros Ateşkes Antlaşması sonucu.
Anafartalar, Conkbayırı, Arıburnu'nda, Çanakkale Dağtepe, hey dostlar, dile gelse Kartaltepe, may dostlar, söylese destanı bir bir. Siper dolusu düşman, gökler dolusu gülle, hey aslanlar, evlatlar, oradan böyle geçilir.
Uzun sürmüş savaş, uzun ve çetin. Dört cephede açlık, haksız yenilgi. Emmiş ilin memleketin. Yemen savaş, Kafkas savaş, Kanal savaş. Tüm silahlar üstümüze çevrilmiş. Kalmamış taş üstünde taş. İçeride vurgun, rüşvet, eşkıyalık, üstelik deprem, kuraklık, fırtına, kar.
Havada bulut yok. Bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne şivandır, şu Yemen elleri ne de yamandır. Alo Yemen'dir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Alo Yemen'dir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Açıklar açlar, yenikler yitikler, bir uçtan bir uca çırpınan bir vatan. İnişler, yokuşlar, göçüşler, çöküşler, kanlı kanlı ateş, oluk oluk kan. Nineler dizlerini uzattı başına, analar saçlarını örttü üstüne. Yorgun kanatları, omuzları kan, saf saf ölüler meydanlarda, vurulmuş devler de açıkta yatan.
Mustafa Kemal yetiş, Anafartalar kahramanı yetiş.
1919 yılının Mayıs'ında 1881 doğumlular 38 yaşındaydı. Bunlardan biri de büyük insan, büyük komutan Mustafa Kemal'di. Türk olmanın haklı gururlarıyla tarihin yanlış akışını durduran Mustafa Kemal, Türk'ün hayatını yeniden başlatan insan. Karadeniz'de dalgalar azgın, hava puslu, Samsun'a yol alan Bandırma vapuru mahzun, umudu el açmış Anadolu, beklemekte zincir kıracak kılavuzu.
Amasya, Erzurum, Sivas'ta toplantılar halkı bilinçlendirir. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır. Düzenli ordu kurulur. Şahlanır Türk ordusu Sakaryalarda, Dumlupınar'larda. Ülkemizi işgal ederler, geldikleri gibi giderler. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilir, yenilikler yapılır.
Susuz bir tarla düşünün, düşman askerlerinin bastığı, sadece yabani otların mekanı. Ülkemiz o vakitler bir ceylan, savaşın arkasından çıkmış yaralı. Kim bu ceylanın yarasını saracaktı? Buğdayla donatacaktı tarlayı. Tabii ki Mustafa Kemal onun adı. Bir Kasım sarılığı sarmış yurdu. Herkese bir telaş, bir üzüntü. Rüzgarlar şaşkın esiyor. Gözlerde yağmur gibi yaşlar. 10 Kasım 1938 o sabah gök karardı birdenbire. Kuşlar kanat çırptı. Yaprakları döküldü ağaçların. Dilim varmıyor diyemiyorum. O gün bir yiğit öldü dediler. Ölümleri yenen yiğit, ölemezliğe eren yiğit. Duydum, inanamadım.
Ses eder Mustafa Kemal haykırarak gecenin ve Türk'ün sonsuzluğunda doruk doruk söker kocaman bir şafak, öldü sanmayın beni. Biliyorum gelemem o yerlere bir daha Mustafa Kemal olarak. Fakat bilin ki nerede hamleniz varsa bıraktığım yerler öteler. Neredeyse üstünse başarınız milletimin yüzünü güldüren, bilin ki orada ben varım. Sizleri toprağımdan sizler kadar duyarım.
Seni hiç görmedim Atatürk, seyredemedim bakışlarını bir kerecik olsun. Ama öylesine bizim olmuşsun, öylesine dolmuşsun ki içimize her iyi şeye, her güzel şeye Atatürk diyesim geliyor.
Ben seni hiç görmeden sevdim, sesini hiç duymadan hissettim. Yokluğun belki de ilk hüznümdü, atam sana kavuşmadan özledim. Varlığın dağ taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde. Unutulmaz bir destansın dillerde, sönmeyen ışıksın sen ülkemde. Çoktan göklere yükselsem de, senin yerin kalbimizde, kalbimizde.